Selamünaleyküm arkadaşlar. Diktatör'e hoş geldiniz. Daha yeni Evilands oynuyordum. Birinci bölümü çektim. İkinci bölümü çekiyorum. İnternet gidiyor. Zırt pırt internet gidiyor. Zırt pırt internet gidiyor. İllallah ettim. Sonra dedim ki cep telefonum internetini oynayayım. Orada da internet şeyim, gigabaytlarım bittiğini öğrendim. Dedim aferin sana Arif. Hayırlı uğurlu olsun. Ayın sonuna kadar ne yapacağım? Şimdi biz ne yapıyorduk? Ee, Avrupa'yı neredeyse tamamlamıştık. Şimdi sıra İspanya ve Portekiz'deydi. İspanya tabii güçlü. doksan dokuzluk bir ülke. Ama biz de az değiliz diye düşünüyorum. Yani düşünüyorum. Hemen şuradan şunu alalım. Bir ticaret gelmiyor ki. Ticaret gelse, ee, ticaret gelse çok rahatlayacağız. Avrupa'ya zırt denek bitiririz yani. Hepsini fethederiz. Hepsine demokrasi getiririz. Biliyorsunuz e, demokrasiyi sadece onlar değil biz de getirebiliyoruz. Şu uçağı kaçırmayalım ya. Saniyede yüz seksen beş lira para kazanıyoruz ama yetmiyordu. Yetmiyordu çünkü bundan sonra işte şeyler güçleniyor. Yani güçleniyor derken birkaç tane Çin, İspanya falan filan, Amerika bayağı güçlü. O da doksan dokuzluk. Hatta belki Amerika'ya bir atom bombası fırlatırım diye düşünüyorum. Şu uçağımızı da alalım. on iki bin oldu. Hemen bir bunu tamamladık. Bu yüzde yüz. Deniz kuvvetlerimizde bir yüz diyelim ki bunları rahatça halledebilelim. Şimdi Afrika'yı tamamladık. Avrupa'yı, Rusya'yı aldık. Bunların hepsi sıkıntısız. Gördüğünüz gibi dünyanın dörtte birini tamamladık. Bundan sonra Asya'ya doğru döneceğiz. En sona da Amerika'yı.
En en sona da tabii ki Azerbaycan'a Azerbaycan'ı şey yapacağız. Şu Ermenilere bir bakalım. Ermenilerin bir şeyi yok. Şu Ermenileri bir kendimize katalım. Ermeni kolay. Evet. Saniyesinde zaten adamlar teslim oldu. Bu tamamdır. Tabii ki bu ne demek oluyor? Ne kadar Ermeni de olsa birazcık askeri güçleri olduğu için bizi birazcık bir on asker gücünde rahatsız ettiler. En sonunda da tabii ki bize kim dayanabilir? Kimse. Suriye'yi alalım. Lübnan'ı alalım. Lübnan'a bir bakalım neyi varmış? kırk iki. Ya bunlar yolumuzdaki küçük ülkeler biliyor musunuz? Hemen alıp çıkalım diyorum. Suriye mesela. Suriye'nin kırk iki gücü var. Direktmen Suriye'yi de kendimize katabiliriz. Suriye'ye de saldırabilirsin direktmen. O arada ben Lübnan'ın e, lastik fabrikasını ve altın madenlerini elinden alalım. Suriye'yi de kendimize bağlayalım. Suriye'nin zeytinle meyve çiftlikleri varmış. Vay be. Ürdün'ün neyi varmış? Ürdün şu anlık iyi durumdaymış. Paramız çoğalmıyor çok çabuk ya. Yoksa ben şu uçakların peşinden koşacak adam mıyım? Sen orada değil, sen burada duracaksın. Hemen şöyle.
Hiç olmadı. Hiç olmadı. Şöyle şunların ikisini bir kapatalım. Burası da yüzlük. Şurayı da bir de yüzlük yüzlük sonuna getirelim. Arkadaşlar e, böyle bayılmış gibi sesim geliyorsa kusuruma bakmayın. Eee oh, bunlar birden altı gücünde. Amerika nereye? Lasato. Lan ne yapacağım burayı Lasato'yu? Asi güçler Mali yirmi gücünde. Yani buraya gelip de ne yapacaksın, ne yapacaksın? Eline ne geçecek? Sen koskocaman Amerika. Şu neredeydi o? Lesto. A burayı eline alıp ne yapacaksın? Mantıksız. Salak salak işler yapıyorlar. Evet. Şurayı bir bitirelim ya. Bit. Bit ya. Bit artık. Bakalım belki saniyede iki yüz üç yüz oldu mu daha çabuk olur ya. Bilmiyorum ama. Öyle sanki saniyede yüz doksan çıkan da şey değil yani. Bir para değil. Onu güzel yapamamışlar. Arkadaşlar bugün ne oynadım? Fly Co-op oynadım. Ee, Evil Lands oynadım. Fly Co-op'a yeni e, güncelleme geldi. Görüntü çok güzel. Çok hoşuma gitti. Esasdan e, oyuna değer veriyorlar yani. Güncellemeler falan getiriyorlar. Asi güçler yabancı güçlere karşı kazandı.
Bu güzel. Harika. Mükemmel. Oo, hepsini izlemişiz bile ne. Çok güzel. Hemen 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 hiç beklemeden İspanya demokrasi. İspanya'ya demokrasi. Hiç beklemiyoruz. Arada bir şu şeyi de alalım. O saat etmişiz on iki ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Saat etmişiz on iki. İspanya'yı da bir kendimize katalım. Lan. Bu niye? No, bir dakika. Bir dakika. Ticaret indirimi. Bir dakika. Hmm. Ne oldu şimdi? Ee, Almanya'ya Almanya'dan Almanya'da seksen altına ne alacağım? Zencefil. İtalya'ya yüz liraya satacağım. Almanya'ya, Almanya'dan burası değil. Almanya şurası. Buraya gel. Sen oraya gelirken ben şu Portekiz'den domuz, zeytinyağı, şarap, araba ve ilaç. Şimdi zencefil. Yanlışına bastık. dört yüz yetmiş sekiz tane zencefil alabildim. Geri kaldı baya. Baya bir zencefil alma hakkım vardı. Şunu bir ne yapsam ki? Şöyle şurada dursa sağa kaçıyor. Aşağı koysam elim değecek. beş yüz kırk tane oldu bile ne? Ay anam, ay, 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 ay. Vallahi bir sağa uzanıyorum, bir sola uzanıyorum. Bir türlü rahat edemedim. Şu tarafa doğru sanki bu uçak gidiyordu ya. Yanılmışım.
Şuna bir daha bakalım. Ama bu sefer bunu alacağım. Bak. Bak şimdi, bak şimdi. altı yüz tane e, zencefil aldım. seksenden ne yapar? yüz tanesi sekiz yüz yapar. Ee, kırk sekiz, dört bin, dört bin sekiz yüz yapıyor değil mi? İtalya'ya gelelim. Şuraya gel. Tamam. Seni kaçıramayacağım. Kaçırmayacağım. Pardon, kaçıramayacağım değil. <coughs> Bakalım. Şimdi İtalya'ya geldik. Satalım. Zencefili yüzden satıyoruz. altı yüz tane varsa altı bin kar değil mi? Yoksa altmış bin mi kar? Bakalım. altmış bin kar. Yok, kar sayısı on iki binmiş. Nasıl on iki bin lan? Ha, on iki bin kar yaptık. Anlamadım ya. seksen bir bin paramız oldu. Önemli olan o. Gerisi fasafiso. Yeni bir şey var mı? Asi güçler zımbiye. yirmi T. Hemen şurayı kimseye kaptırmayalım. Hele asi güçlere hiçbir yere kaptırmak istemiyorum. Yeni yer, yabancı güçler saldırısı Senegal. Kim? Japonya geliyor. Senegal, Japonya'ya, şey, Japonya, Senegal'a. Altı gücünde değil mi lan? Bir bakayım bir daha. Yani altı gücünde geliyor. Şimdi şöyle bir güçlendirelim kendimizi. Bu arada kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş. Vola. Allah'a emanet olun. Zengin kaçış yine.